Salam dostlar. Bugün sizinle bebelerin uşaqlarının oynadığı oyunla oyun oynadığı Yani bu oyunda birinciden başlayaq. Trebuie să construim un camion de reciclare. Ya ben bunu oyunu bilərəm. Dara çıklare nə? başa düşmürəm. Qoy bir dənə bunu Türk dilində imitasiya Türkçəndən bir şey Dostlar Türk stili verdim. Ben de oyun yine. Mahmut adam ne sen ne oynadır? Hadi parçaları birleştirelim. Çöp kamyonu sıralama. Çöp kamyonu sıralama. Ama bu. Abi onu bırak oyruk. He buradır. Allah buradır da. Munchi da buradı. Ela. A burası da. Ha şey, şey koyun. Valonya. Sağa gideceğiz la, babalam neledim ya ben. <laughs> önce doldurmamız gerekiyor. Çöp kamyonu sıralama. Çöp kamyonu tamam maman. Onfaya bas. Akme bunu yiyecek. Buna bak al. Şey, Önce mm, ranç benzin olur ala. Hazır. Akme bunu yiyecek. Hadi çöpü toplayalım ve su çeşmesini tamir edelim. Eee. Onu. <laughs> zübilligan edersin. Ha, ben niye değilim? <laughs> Ana her şey zübilligan oldu. Ay ama değil. Bu ne kadar? Ben bunu düzeltmemiştim. Oyunun tıkaltılığına bak. Ne ben tıkışın şeyde var. Hadi kirli kızım. Bu arada tabi kamyonu yürüyorsan akıl, ne güzel sıra alıyorsan Sıra alırsan Sıra alırsan Sıra alırsan Sıra alırsan Sıra alırsan Sıra alırsan Sıra İndi şaha geldim. Open close. Gel yep, bu open abaza da tragedy oradan geldi. Ay bu da burada. Bura. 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 Burada bura da, da bununcu bura. Bununcu da bura. Alara. Al, al. Dostlar <laughs> bu ne işe yaradı? Başım geldi. <laughs> Ona ne bu to Hatta to to gerekiyor. Kapalı tammiyor. He sokuram. Ah bas. mı? e. Bitti. Bitti Hadi fidanlar ve çiçekler dikelim. Ənən tikəlmirdi, yox. Demə mən bu nə məncə şey o baba. Yerətəlçdə olar da düzüldü də, hə, bel olmalı idi axı. Alacın içinə 10 bir 10 shotdum şey. Tan qurtaralım. Onda uşaqlara bunu verirlər. Laqonda uşaqlar nə bəsdir? Ənə atansını da. Haydi, şu solanları boyururum. Və də donadı. Və laqonda da gətirəndə şeyi açıq qalanda gəl. İşləyir gəl və onun ağadına vuracaq. Digərlər çəşinirlərmi? Get, get, get. Sallana, sallana. Necə də getdi. Başarıdın, həqiqət. Nədir, ipa, ipa, ipa. ödenişler. Ödenişler. <laughs> ben <laughs> sablay durmayayım <laughs> beni. Neyi? Sepetli vinç. <laughs> Nara koyacak bunu? Bura. <laughs> bunu bura. Acadın la tapam bura. Görsünüz ne diş Bunu bırakılır. Ha evet. tamam, bunun üstüne koyur, onu kaldırır. Hakkıma belletelim. Yok, ha bunu kaldırmalıyız. Vinçine <laughs> bak yine hop panov pane. Önce doldurmamız gerekiyor. Sepetli vinç. Tepette bir. Oraya bak. devam et. Yok, ha benzinle basılır hiç. Tekere boştu. Hadi kuşlar ...hayvanları için yemlik kuralım. Hakkında ben ne yapayım, Ha, ha hoppa. Hakkında oyunda... ...men tutsun diye. O oyunda şeyi hoppa... ...dur. Gidin. Ben ne diyeyim? Neyse bak söz var. Maral oranın neye çekilsin? Ceyran neye çekilsin oraya? neler yaptık. Erkin mi bilmiyordu. Bak. Ben patlatma. <laughs> ne kadar maraklıymış ha. Bakşallah için böyle oyun olsaydı arkada da o yer. Oyna ya. Parçaları birleştirelim. Kereste toplayacağım. <laughs> Bunu ara koyacağız. ə q başım çıxmir a onu hara q o y a c a ğ ı i n c ə n i y ə b n u b r a q o y a m ı r d ı indi q o y r u q Evet, evet. Bu ne da? Test yediriyle bildim. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Kereste toplayıcı. Odunlar da bunlar toplayacak. Bu toplayıcı. 1500 bin defa değil mi sen? Başım düzgün edilir. Asfaltı kırmızı. Çeyiz kamyon bu kamyonda da indi. E bu kral. Aa. Dinlenici kamyona götürə bilərik. <laughs> Arısan canavar içində <laughs> bir də. O sizi videolarıma niyə baxmırsınız? Sizlə gündüzün də baxın siz səhnə. Kanalıma gəlin, <laughs> o sizi videolarıma da baxın da nə olar. Nə dəstəy ben bir den like atın, abone olup bile abone ol. O kadar dinledim daha iyi adam mısın? Like atın, abone olun. bildirimler açmayı unutmayın. Kardeşimin kanalında da farklı seçeneğim. O bir şu videomda da dedim. Ara ne dedin mesela? Yaşasın. Belki mi yaşasın? Kim yaşasın? Kim ölüp ki yaşamasın? Yaşasın. Kimse ölmüş ki? Ha, yine yaşasın. <laughs> Her nefesinden yere kondur. Topaz var da var. <laughs> ben maşın almak istedim. Bu ne Hidrolik o? Hidrolik çekiç. Hidrolik çekiç. Çekiç gibi şey var ya. Böyle oynuyorlar. Bu oyun değil ki ala. Bunu ustalar oynasın. Onu ara koyacağız. Ara koyacağız. <laughs> Bitti. bitti. Salana salana ya ciddi. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Hidrolik çekiç. Hidrolik çekiç. Baba. Kompala. Kompala. Bakın. Aç vururam. Vururam. Buranda bakın. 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 Vurdum. Hazır. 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 Neyi çak ayağı day bala. 106, 100, 90, 99, 999 Ton. <türk> İçində adam yoktu Necə edin? O necə keçdi? İndi o Ya, ben Slimber, yasınım ben hayvalı. Sülüm beri. Böyle pasalar. Böyle pasta görmemiştim hiç. ha. Taşlar oradan taş kırdı deyip yaxşı getirsin. Aa, bu top hazdan <laughs> bezdim. Bulldozer. <laughs> Bulldozer. <laughs> E, bravo sen sadece karakterin adın değil bu. Aynen du, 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 du. Sallana sallana Buldozer Buldozer bak Başka bebe baba oynadı Yorumlarda hiç ne yazmışsınız? Bir yoruma yazın ne oyun oynayayım. Oynama oynamamı istediğiniz oyun var. Yazın. Yere bütün kazdı. adan gələ bəxt dostun hə üç dəfə eləyən kimi. Görsən sən. Bir altdan gəlir, bir üstdən, biri sağdan, biri soldan. Hə. Nəyə basan yür. Mən bir dənə buranı keçim gəlirəm dostlar, yaxşı. Dostlar, gəldim, kəpçən elidir. Pro Pro çeteceğim bak ne tez mi diyeceğim yeni de tez tez çeteceğim kurtaracağım ben. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Ya akşam yani. Harika. Tez, tez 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 olala. git la. La bir kazalım. Ay onun altına yumurta düzdüler. Gaz gaz. Asıla. Çukurun içinden yanan gedek. Bu ne diye? Makineyi şu pastan kurtaralım. Gel. Herkesi lagona sesin biraz. Hadi olan renkleri boyayalım. Tam düz eğlenmeyip de. Amca bir bize damla izlesene. Ela ela bir sen lağım yanında işte. Aynen devam. Tez ol da. Savana salana gidi. Ay bala, bu, ne diyor? Bir daha bu evi Aynen, kurtarım. Ama mobi zeng koyuram eşit. Işte. Pro pro çeçedim. Oyun pro'nun gücü kadına. Gücü adına. Evet. Yoluna pro ile. Çöp kamyonu sıralama. <laughs> Çöp kamyonu sıralama. Open. Atıl niye acil mi Pedro. Para boşalttı? Niye tadını yersin? diye boşalt? Burada özümü duyuram. Ha, o. Oh. O. Oh. Ben ben ted... Hadi kirli kısımları yıkayalım. <laughs> ben perşembe. <dertliyim. gülüyor> Həm də buradan dil dəyişdir. Dil dəyişdir deyəndə hər tərəf parçaları birləşdirmək. Əvvəldən. Miskin. Dili dəyişdirməyəcəyəm gələndə baxın. Dökmə maşını. Bu parçaları birləşdirməyimiz gerekiyor. Heç olmur. Nə nə maşın əsdi? Dökmə maşını. Dökmə maşınsə dəlar. pampel hamru Sallana-sallana vur-vur çırpatır. Doldurmamız oh, gerekiyor. Tokmat makiləsi. Oxmaq. Hə. Belə torbağı sərtləşdirmək üçün sallana-sallanır. Haydi, qumu sıxışdıralım. İndüstrü. İndüstrünün üstünü iyice temizleyelim. Toz <tıklı> makinesi. <tıklı> ha ya, biraz daha bir, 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 telefon altından tıpı. Ancaq reqada oynayırıq. A, 17 dəqiqə oynayırıq. Bir tərəfə və qutara bilmədi. Onun uşaqların oynaması zərərli idi. Ona görə o elə oynayacaqlar, o oynayacaqlar, maraqlı idi deyib qoymayacaqlar. Yenə oynayacaqlar. Ona görə də bunun uşaqlar oynamamalı idi. Adını da Azərbaycanlar yaradıb. Uşaqlar üçün nə idi? Yadımda değilim sana bakmışım ağaca yadımdan çıkıyorum. Hiç hiç. Azerbaycan direkt Adını yazdılar anca. Türkçeden başka bir yok. Türkçeden var ya. Samohana. Sin Chanton. Sin Chanton. Onlar var. Fransız. Ne tüm işleri var başka diler. Kazıklar için delik açalım. Rus dil de var. ne iğrenç ses çıkın. Bre evet için? Yorlarla dedi Kazıklar tezden geldi. Uy, hadi Öfff vallaha kurtarmış. Üzgün sıkıcı olur. Ayağı kurtar Ala bas bana, bas bas. Bak gaza aşkım ya be. Yat alacağım. Bezdik. Burgu kamyon. Tez olana evet işmez değil am. Yedim içinde yaşayacağım. Ela bir ela tıçanam ki havasla ela bir tıçanam zor yedim içinde yaşayacağım. Ela da havasla tıçanam. Kazık çakıcı. Kazık çakıcı. Ne iş çeşitler bu Toku indi sen bura ne zaman koyursan? Bunu yerleştirmeyi de böyle ayrı sıkıntı. Benzin bidonuna bak. Gel <laughs> mobil seninle koyuram. Evet. Durma yok. Durma yok. Durma dur. yok. Onun tarihi diyor. Daha şansımı bile çıkardı. Hani? Kazık çakıcı. Akıbı. Çok iyi gidiyorsun. Biz gidiyorum. Ab ağazı temel açık kaldı. Kazıklar indi göydən düşdü. Burada videoyu dayandırıp like atıp abone ol bildirimler açmayı unutmuşuz ha. Kardeşimin kanalına deydir, da İbrahim Ersendi. Tüm videolarımda değilim niye bakmırsınız? Hülle Cemre e için Ondan çok çekerim. Hoş o, o videolar. Hülle ve bu videoları çok like atın. Aa, bu ne sendim ekrandı. Re -e reklamdı. Yandan damperli kamyon, sağdan damperli kamyon. Soldan damperli kamyon. Aşağıdan, soldan, sağdan. Aşağı, solda, sol. Ah! Ayy e, e, Orak ayağı diyelim Dostlar Test yazmışsınız Mektedir Test yazmışsınız ne çalmışsınız Yorumlarda yazmayı unutmayın ha Tartala. Öyle de kanalımız varsa adını deyin like atıp abone olalım Siz de mən olsanız mən de siz Like ve yorum anlaşması Hadi betonu hazırlanalım Hı. Diğer en ben eliyim. Ho ha ha. Gaz. Hazırlan. Hazırlanam da diye mi de töçme. Ha ne tür? Göğden semet yağırdı. dı. Ne mantısı oldu da? Göğden semet yağı. Onun altını doldurmuştu. Ölü